İyi günler arkadaşlar. Selamlar olsun hepinize. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Hepimize iyilik, güzellikler, sağlık, afiyet versin Rabbim diyorum. Bugün çok kısa bir sohbet yapacağım. Hafta içinde Fatır Suresinde bir ayet gözüme denk geldi. Çok hoşuma gitti. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Önce ayeti okuyacağım. Arkadaşlar, Fatır 10. Her kim şan ve şeref istiyorsa bilsin ki şan ve şeref bütünüyle Allah'a aittir. Güzel sözler ancak ona yükselir. Salih ameli de güzel sözler yükseltir. Kötülükleri tuzak yapanlar var ya, onlar için çetin bir azap var. İşte onların tuzağı boşa çıkar demiş Diyanet Vakfı'nda. Bir başka şeyde, çeviride, kim izzet istemekteyse bilsin ki izzet tamamen sadece Allah'a aittir. Temiz kelime sadece ona, onun emrine tırmanır ve düzgün iyi eylem ona yükselir. Kötülükleri planlayanlara gelince kendileri için şiddetli bir azap vardır. İşte onların planı yok olur. Ayet böyle. Yani üstüne biraz durdum, düşündüm. Zaten salih amelden kastediyor burada. İnsanlara faydası dokunacak yapılan eylemlerden söz ediyor. Bir de güzel sözler, dualar, olumlu konuşmalar, güzel temenniler, takdirkar konuşmalar. Bunun diyor ikisi tek başına olmuyor diyor. İkisi birleştiği zaman Allah'a doğru yükselir. Şimdi bunların Allah'a yükseliyor olması bizi de yükseltir. Bizi de yükseltir. Çünkü izzet şeref arayan kişi ancak bu yollarla izzet şerefe, yani zaten aramaz da bunu yapanlar, izzet şeref böyle vardır diyor. Arkasından da diyor ki kötülük planlayanlar, sinsice, sinsice bin türlü hareketlere geçen kişilere diyor. Yani onların planları bozulur, boşa gider, oradan hiçbir şey bulamazlar diyor. Yani hainlikle, gizli planlarla, gizli desiselerle, şununla bununla kendine bir üstünlük sağlamaya çalışanların planları boşa gider diyor. Bunlara günlük hayatımızda dikkat edeceğiz, bakacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, güzel sözler bizdeki önce içimizde düşüncelerimizle oluşur. Bir şeyi düşünmeden önce asla onu şeye geçiremeyiz. Ayetin birinde der ki Bakara 84'te Allah sizin gizlediğinizi de açığa vurduğunuzda bilir der. Yani içinizden ne düşünüyorsanız bütün bunları Allah biliyor zaten. Şimdi Bu içinde planladığın plan, eğer bir kötülük planlıyorsan onu da biliyor Allah. İyilik yapacaksan onu da biliyor Allah. Zaten sen kötülük planlarken düşmeye başlıyorsun. Yani şeytanın şeyine girmeye başlıyorsun o kötülükleri planlarken. Onu da nereden görüyoruz? Fussilet suresinde kaçıncı ayetti? 34 mü ne olacak galiba, şimdi hiç bakmayayım. Bir kötülüğü iyilikle sav. O zaman görürsün ki düşmanın olan kişi dost gibi oluvermiş. Şimdi bu kötülüğü iyilikle savmak, inanın önce düşüncenizden başlar. Kafanızın içinde bir insana kötülükler planlarken ona karşı iyi olarak konuştuğunuz kelimeler sizi asıl bir de münafık ve riyakar yapar. Onun için için nasılsa öyle olursun dışından da. Önce içini düzeltip birinden bir kötülük görüyorsun. Bir de iyi tarafı var. Onun iyi tarafını öne çıkararak düşüncelerini aldığında hakikaten o insandan da iyilikle karşılaşacaksın. Bunlar denenmiş şeylerdir. Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde bu türlerden çok bahsediliyor. Hepsinden buldukça sizlerle paylaşacağım. Ama bu Fatır 10'daki ayet çok harika bir ayet. Gerçekten insanın hareket halindeyken, insana faydalı şeyler yaparken yaptığı, ettiği, konuştuğu, söylediği her şey onu yüceltiyor. Rabbına doğru yüceltiyor. Hani ruhlar iliyine ve siccine der ya şeyde, bazı ayetlerde. İşte iliyine doğru buradan yükselmeye başlıyor insan. Ve bu yüksekliği de hissetmeye başlarsın. Bunu yaşadıkça insan kendi görür. Hakikaten İnşirah suresinde de sıkılan insanlar için, için ferahlaması için yorulduğunda kalk bir işle uğraş der. Kalkıp bir şeylerle uğraşmaya başladığında, hele de bu eylemlerin düzgün ve insanlara faydalı eylemlerse, salih amellerse ki bunları da güzel, müşfik, olumlu, dualı sözlerle tamamlıyorsa insan, işte onun hakikaten Allah'a doğru yükselişi, yücelimi başlamıştır. Hani buna şimdi modern dilde de frekans derler ya, frekansın yükseliyor, yani yükseliyor. Düşüklüklerden çıkıyorsun, hatta güzel makamlara doğru yol almaya başlıyorsun ki bu da ancak güzel konuşmalarla, dualarla, Allah'a yakınlıkla. Bak bunu Sad suresinde Davut peygamber ve Süleyman peygamber'de de görürüz. Onlar da işledikleri bir hatalardan sonra tövbeler ettiler, güzel sözlerle yakardılar, iyi işler yaptılar ve Allah'a yakınlıkları vardı onların diyor. Bak yaklaştırıyor insanı, değil mi? İşte bütün bunları gözeterek inşallah bütün bu ayetleri hayatımızda Hayatımıza geçirmek, yaşamımıza almak. Bunlar geçmiş zamanda da gelmiş, o zamana da aittir. Bugün de okuyoruz, bu zamana da aittir. Allah'ım hepimizi de en güzel, huzurlu, mutlu, sağlıklı yaşamakla ödüllendirsin bu dünyada inşallah diyorum. Allah'ım hepimize imanla, Rabbimize yakın yaşayışlar nasip etsin inşallah. Bunlar da nasıl oluyormuş? Salih amellerle oluyormuş, güzel konuşmalarla oluyormuş, iyi düşüncelerle oluyormuş. Demek ki Rabbimizin her zaman hani bizimle olduğunu unutmadan, eğer kendimizde bir olumsuzluklar gördüğümüzde hemen tövbeye yaklaşıp ona sığınmak, başka çaremiz yok. Sığındığın zaman zaten güzelleşmeler başlıyor. Rabbim inşallah en güzel günlerle, yaşamlarla bizi, tekrar ediyorum, ödüllendirsin. Allah'ım bu milletimizin ve dünyanın başındaki belaları da def etsin. Filistin'deki katliamlara Rabbim inşallah insanların içine vereceğin merhamet duygularıyla bir son versinler. Senden istiyoruz Rabbim. Bilemiyorum daha fazla ne diyeceğim. Biraz üzgünüm. Çok fazla şey yapamadım. Biraz etkilendim bu bombalamalardan, şeyden falan. Yani neden etkilendim? Dünyadaki bu kadar kötülük neden oluyor? Bu beni çok üzüyor. Güzel güzel yaşamak, mutlu mutlu yaşamak, hayatın her türlü şeyinden faydalanıp Rabbimizin varlığına, birliğine şükretmek dururken niçin insanlar bu yollara başvuruyorlar? Güya ibadet edilecek bir yer için bu kadar insan kanına girdikten sonra o ettiğin ibadetin ne anlamı var? Evet, Kudüs bütün üç büyük dinde de, üç semavi dinde de mukaddes bir yerdir. Paylaşılamayacak ne ki? Bir toprak parçasıdır nihayetinde. Evet, oralardan bütün peygamberlerin başlama noktası olan bölgedir oralar. Kimseye ait değildir. Tüm inananlarındır. Bunları unutmayalım. Unutmuyoruz zaten. Ama iş benlik senlik davasına düştüğü zaman bakın neler oluyor, neler oluyor. Allah'ım Müslüman halkının da bu ezik yaşayıştan kurtulması için inşallah yollarını açsın. İmanımızı kuvvetlendirip Kur'an'ı yaşamımıza geçirmek nasip eylesin. Rabbim senden istiyoruz. Sen yardım et kullarına da.
İnsaf, merhamet ihsan eyle herkese de, bana da, cümlesine de doğru davranışlarımızı artıralım. Sana olan yakınlığımızı ilerletelim inşallah. Güzel sözlerle, salih amellerle yolunda yürümek nasip eyle. Ya Rabbi, sana yakın yaşamlar nasip eyle. Bizi şeytanın her türlü vesvesesinden koruyasın inşallah. Çünkü sen dersin ki Kaf 16'da, ben size çok yakınım, nefsinizin size nasıl vesveseler verdiğini bilirim. Nefsimizden de sana sığınıyoruz. Onun verdiği vesveselerden de sana sığınıyoruz ya Rabbi. Sen bizi koruyasın. İslam alemine de kurtuluş zaferini ihsan eyleyesin. Tüm dünya insanlarını da, katliam insanlarını da katliamlardan koruyasın. Ya Rabbi inşallah sana emretmek haddimiz değil, koruyasın derken bu söylediklerimiz bize yer ediyor. Bu konuların önemli olduğunu, dünyada barışın sağlanmadığı yerde asla sevapların işlenmediğini biliyoruz. Allah'ım ya Rabbim. Evet, bu dünya hakikaten bir kaos, bir kargaşa. İşte bu alemde düzgün yaşamayı başaranlar en azından ahiretlerini imar edeceklerdir. Ya Rabbi, kafamızdan geçen her düşüncelerimizi de biliyorsun. Onları eyleme geçirmeden düzeltmeyi nasip eyleyesin inşallah. Senin affına, bağışlamana muhtacız, yardımına muhtacız ya Rabbi. Bize yardım eyle. Senden istiyoruz. Selametle kalın, Allah'a emanet olun.